Çeşitli unsurların bir ara bir araya.
Yiğit Bulut, Selami Altınok, Hakan Fidan, Naci Ağbal. Kulislere göre bürokratlar kabinesi yolda. Seçime bir gün kala yeni kabine ile ilgili hesaplar hızlandı, senaryolar hazır. O senaryoya göre Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu başbakan olacak. Dışişleri Bakanlığı'na ise MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın getirilmesi bekleniyor. Yeni kabinede en çok ekonomi bakanlıkları etkilenecek. Üç dönem kuralına takılan Başbakan Yardımcısı Ali Babacan ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yeni kabinede yer almayacağı öne sürüldü. Ali Babacan'ın yerine ekonomiden sorumlu bakan olarak Erdoğan'ın başdanışmanı Yiğit Bulut'un ismi geçiyor. Maliye Bakanı olaraksa hala müsteşarlık görevini yürüten Naci Ağbal'ın ismi konuşuluyor. A K P içinde Ahmet Hoca olarak nitelendirilen Ahmet Davutoğlu'nun yardımcıları içinde değişik bakanların isimleri dillendiriliyor.
Onun için biz İstanbul'u Mogadişu'ya ateşkes ilan etmiştik. Ancak saldırının başladığı gün Sayın Başbakanımız Mahmud Abbas lezzetli e, sonuçlanma oldu.
Bu isimlerin başında gelen kişi ise İçişleri Bakanı Efkan Ala. Ala'nın yeni dönemde Başbakan Yardımcısı olacağı, yerine ise on yedi Aralık soruşturmasının ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne atanan Selami Altıok'un atanacağı iddia ediliyor. Başkent kulislerinde Davutoğlu ismine kabineden bazı isimlerin itiraz ettiği de konuşuluyor. Bu isimlerin başında ise Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın geldiği öne sürüldü. İddiaya göre Yıldız, Davutoğlu ile ilgili tereddütlerini Erdoğan'a iletti. Erdoğan ise Yıldız'a eleştirilerine katılmadığını söyledi. Bu konuşmanın ardında Enerji Bakanlığı'na hala E P D K Başkanlığı görevini yürüten Mustafa Yılmaz'ın getirileceği öğrenildi.